Ben onun için herkesi kilo başına 30 miligram yaklaşık su içmeye, yani 50 kiloysa 1,5 litre alkali su 7/10'da 3'ün altında. Neden 7/10'da 3? Dünya Sağlık Örgütü, World Health Organization diyor ki 7/10'da 3'ün üstünde içilen sıvılar ve sular alkalidir. Bedeni alkali yapar, toksinleri atar bedenden. Sizin bağışıklık sisteminizi güçlendirir, zehirlerinizi atar. Ama 7/10'da 3'ün altında o şişeler var, hazır şişe suları okuyorsunuz 7 ama pH çubuğu koyduğunuzda 5 oluyor. Paranızla zehirleniyorsunuz. Damacana sulardaki eser plastikler içinde dura dura ne oluyor? Çok önemli bir durum. Bunun için alkali suyu herkese öneriyorum. Zaten biz kampımızda yaptığımızda ne? İşte günde 1,5 litre alkali su içirerek bir. İkincisi günde en azından 10, 15, 20 bardak. Kilonuza göre yine 200 gramdan 2 litreye yakın yeşil çay. Dünyada alkali oranı bütün bitkilerde, mesela en önemli bitki turptur. Kırmızı pancardır. %12-17 arasında değişir içindeki maddelerine göre. Ama yeşil çay %50,3 ile dünyada en alkali bir çay grubu içinde yer alır. Fakat bizim içtiğimiz siyah çay aynı etkiyi asla vermez. Dolayısıyla çayın aslı, bütün bitkilerin aslı yeşildir. Bunlar kurutularak bir takım rafine edilmiş işlemlerden geçilerek karartılıyor, kurutuluyor, karartılıyor, kurutuluyor, ıslatılıyor, kurutuluyor, kapkara ediliyor. İçinde dünyanın en faydalı olan kateşin dediğimiz kanser, kısırlık, çocuk olmama gibi mantar hastalıkları, onkolojik riski olan hastalıklarda, toksin yüklülüğünde, bedendeki antioksidan oranı ile yüksekliğiyle bağışıklık sistemimizi güçlendiren kateşin bu rafine işlemler sırasında defalarla yapılarak çayın ıslatılıp kurutulmasıyla bu kateşin yok oluyor. Bakın bu insanlığa bir ihanettir bu. Bakın altını çiziyorum. Kateşini yok etmek insanlığa, çaya ihanettir. Ne oluyor bunun içinde? Tanen oluşuyor. Peki bu tanenin vazifesi nedir? Siyah çayla aldığımız tanenin vazifesi bedende diüretiktir. Bakın çok yemek yersiniz, siyah bir çay için.
Demiri tutar, manganı tutar, çinkoyu tutar, eser mineralleri tutar, alır idrarla 20-25 dakika. Neden? Çay içti mi bir saat içinde tuvalete gidiyorsunuz. Bütün faydalıları aldı, tuvaletten attı. Bunun yanında tabii yağları vesaireleri parçalama özelliği, diüretik özelliği de var. İşte çay bu. İçindeki tabii bazı tanen gibi farklı uyarıcı maddelerle de çay içtiğiniz zaman uyuyamazsınız. Uyarıcı maddelerinde bunda etkisi vardır. Ama bizim kültürümüzde çay bir geleneksel hal haline almıştır. Biz diyoruz ki yemeklerden önce asla böyle koyu çaylar içmeyeceksiniz. Meyve çayları, bitki çayları içeceksiniz. Anca yemeklerden sonra çok ağır yemek yediyseniz, et yemeği, çok ağır yemekler yediyseniz yemeklerden söylüyorum bir saat sonra hazım 40 ile 60 dakika içinde gerçekleşir. Yediğiniz o yemeğin içindeki, etin içindeki faydalı veya bitkilerin içindeki işte magnezyum, kalsiyum, çinko gibi faydalı bitki, mineraller emilir. Onun dışında parçalamada diüretik etki yaparak bedenden atılmasında faydalı olabilecek siyah çayı bir saat sonra mümkünse içine 2 damla limon sıkıp çayın o prizmasını bozarak, taneni kırarak içmelerini öneriyorum.